Çocuklarda üst göz kapağı düşüklüğü. Konjenital ptozis, üst göz kapağının doğuştan düşük olması anlamına gelir. Burada genellikle doğuştan göz kapağını kaldıran levator kasının bir bozukluğu mevcuttur. Bu bozukluk neticesinde hem üst göz kapak yeteri kadar kalkmaz hem de aşağı bakışta bu üst göz kapağın daha fazla aşağı inmesini kas izin vermez ve bu şekilde o üst kapakta da bir geride kalma olur. Bu hastalarımızda genel olarak göz kapak çizgisi de siliktir. Bu hastalarımızın bizim için en acil durumu göz tembelliğinin oluşmamasıdır. Eğer ki göz kapak düşüklüğü göz bebeğin önünü kapatıyor ise hiç beklemeden en kısa zamanda bunun ameliyat ile bu göz kapağının kaldırılması gerekmektedir. Eğer göz bebeğinin önü kapalı değil ve tembellik oluşmuyor ise genellikle okul zamanına kadar bu şekilde takip edilir ve okul zamanı estetik amaçlı da olsa bu ameliyat gerçekleştirilir. Bu ameliyatımız genellikle frontale asma dediğimiz kaş üzerine asma ameliyatıdır. Bu ameliyat yaklaşık 45 dakika ile 1 saat aralığında sürmektedir. Genel anestezi altında yapmayı tercih etmekteyiz. Ameliyattan sonraki birinci hafta kontrollerine dikişler alınır ve çocuk normal hayatına yönlendirilir.